Arkadaşlar, bu proje geri dönüşüm fabrikasının açılmasıyla ilgili bir projedir. Şimdi yanımda altı arkadaşımla bu projeyi size tanıtacağız. Şimdi ilk olarak iyimser düşünen Zeynep arkadaşımızla başlıyoruz.
Evet arkadaşlar. Bu köye bir fabrika kurulursa ağaçlarımızı az keseceğiz. Bu dolu olan kağıtlarımızı geri dönüşüme vereceğiz. Ormana atılan pis çöp, pis kağıtları geri dönüşüme vereceğiz. Eğer az, az, az ağaç kesirsek daha iyi olabilir. Eğer çok kesersek hem insanlara zarar gelir hem de hem de hayvanlara gelir.
Evet arkadaşlar, şimdi Zeynep arkadaşımız söylediği fikirlerini şimdi aynı arkadaşımıza de- devam ediyoruz.
Arkadaşlar, bu proje bir geri dönüşüm fabrikasıyla ilgili. Ama o fabrika buraya yapılırsa çıkan pis koku ve duman bize zarar verebilir. Açık pencerelerden içeri dolan pis koku bize ya da hayvanlara zarar verebilir. Bu pis kokunun içerisinde olan pis koku, kötü olan şeyler kokuya daha çok destek verir ve daha kötü kokmasını sağlar. Evin içinde pişen yemek ve başka şeylerin kokusu da o kokuyla birleşerek daha da kötü bir koku olur. Şimdi bu fabrikayı buraya yaparlarsa hem ağaç kesilecek, on, o, o, yer, o yeri yapmak için yer açılmasını gerekiyor ve onun için ağaçlar kesilecek. Hem kağıt harcı, kağıtları ne biliyoruz, belki doğru düzgün dönüştürmeyecekler, belki de makineler yarın öbür gün pis, paslanacak.
Arkadaşlar, Aylin arkadaşım söyledikleri bu kadar. Şimdi buraya duygusallık katan şeylere bakacağız. Merve arkadaşımıza sözü bırakıyorum.
Buraya bir fabrika yapılırsa bu dolu alanda kitaplarımızı getirip fa- fabrikaya atabiliriz. Yani on, onları boşuna sobaya, sobaya veya çöpe atmamıza gerek kalmaz. Şey, defterlere, defterlerimizi de atabiliriz, dolu defterlerimizi. Buraya bir fabrika yapılırsa babamla gidip orayı çok görmek isterdim. Yani nasıl nasıl bir makineler var. Yani nasıl şeyler dönüşüyor. Yani nasıl kağıtlar geri dönüşüyor. Onları izlemek isterdim.
Arkadaşlar, şimdi Nisa arkadaşımızı Sunacağız. Nisa arkadaşımız bu söylediklerimizin iki yönünü bize, bize anlatacak. Yani iki yön demek hem mutlu hem üzgün, hem iyi hem kötü. Şimdi sözü ben Nisa arkadaşıma bırakıyorum.
Evet, merhabalar. Aylin'in dediği, Aylin demişti, yemeklerin kokusuyla çöplerin kokusu birleşince daha kötü bir koku olup havaya girer. Evet, bunun için fabrikanın, fabrikanın olmaması gerekiyor ama Zeynep arkadaşımızın dediği gibi fabrikaya böyle şeylerimizi atabiliriz, çöplerimizi atabiliriz. Bu ben ikisini de ikisinden de eminim.
Evet arkadaşlar, şimdi bütün arkadaşlarımızı dinledik. Sıra bana geldi. Şimdi ben bütün olumlu olumsuz şeylerden yararlanarak projenin hem iyi hem kötü hem duygusal hem de yeni fikirlerimi söyleyeceğim. Aylin'in dediği gibi birçok kötü yönü olabilir. Veya Zeynep arkadaşımızın dediği gibi birçok iyi yönü olabilir. Duygusal da olabiliriz, üzülebiliriz, mutlu olabiliriz. Hatta belki de iki şeyi de birden Nisa arkadaşımız gibi düşünebiliriz. Hatta yeni fikirlerin olması daha iyi gelebilir. Bizim çevremizi daha iyi tutabilir. Şimdi bu projede herkesin bir fikrini aldık. Şimdi ben de bu projenin hem yararlarını söyleyeceğim hem zararlarını. Şimdi aynı arkadaşımızın dediği gibi birçok kötü yönü var. Mesela kötü duman gerçekten bize zarar verebilir, ağaçlara, bitkilere, her şeye zarar verebilir. Mesela kirli atıklar sularımıza karışabilir. Ama Zeynep arkadaşımızın dediği gibi iyi yönleri de var. Mesela boş bırakılan defterlerimizi, yarıda olan defterlerimizi geri dönüştürebiliriz. Bazı plastik atıklardan yeni eşyalar yapabiliriz, yeni oyuncaklar. Ama gerçekten de bu bizi çok mutlu edebilir veya çok üzgün edebilir. O yüzden bana göre bu projenin hem sorunları çözülmeli hem de yararları biraz orta boya gelebilir. Bu sayede çok güzel bir proje olur. Bay bay arkadaşlar.